Benim Melisam da yirmi dört. doksan dokuz değil mi?
Evet, evet, evet. Hadi bakalım Ali. Hadi bakalım Ali. Parkurları çok güzel geçebiliyor musun? Aferin sana.
Burada sakın düşme. Böcek var.
Ne oldu Ali?
Burada böcek var.
Böcek mi var orada?
Evet burada.
Öyle mi?
Evet çok sıkıyor.
Ya.
Evet.
Çok mu büyük böcek var?
Çok böcek.
Nasıl? Bir daha söyle.
Duru, duru.
Nasıl?
Duru.
Dolu. Dolu böcek. Arada mı saklanmışlar?
Evet burada.
Tamam, o zaman sen devam et. O parkura devam et bakalım.
Bak şey istersin.
Tamam, şimdi oranın içine gir. Peki. Peki peki, hadi bakalım. Oo Ali. Çok zorlu galiba orası.
Ah.
Müthiş zor, değil mi?
Böcek.
Müthiş, evet. Hadi bakalım, hadi bakalım. Biraz zor. Ama başaracaksın galiba. Bunu da başardı Ali. Ay Ali ne kadar zorlu parkurlar öyle ya. Vay vay, hem de burayı çok hızlı geçiyor Ali. Uf. Ali çok süratlisin. Oo, ama düştü. Ama düştü orada. Ali tamam Ali. O, uf Ali şimdi burası mı? Ali sen bu parktaki her şeyi çok hızlı yapabiliyorsun. İnanamıyorum sana. Evet, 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 evet. Çok hızlısın Ali. Bravo. Şahane. Takılma, tamam mı? Dikkat et. Yukarı çıkacaktın. Niye aşağı iniyorsun?
Çünkü bilemedim.
Bunu beğenmedin mi? Ama neden? Çok güzeldi. Ha sen buna çıkamıyorsun galiba, değil mi? Evet, Ali buna çıkamıyormuş. Bu Ali'ye çok zor gelmiş. Çıkamazsın sen bu büyük gemiyi. Sen bu büyük gemiye çıkamıyor musun Ali? Aa, ben de seni buraya çıkabiliyorsun zannetmiştim. Tamam, çıkama o zaman. İyi, tamam, çıkamıyor Ali bu gemiye. Çünkü bu gemi çok yüksek. Sen buna çıkamazsın, değil mi? Allah Allah. Çıkabiliyor musun yoksa? Sen beni mi kandırıyordun? Bu çocuk galiba beni kandırmış.
Ben bu
Bu büyük gemiye çıkabiliyormuş galiba.
Anne.
Hadi çık bakalım. Tamam, çık bakalım gemiye. Oo, bravo Ali'ye. Bravo. Ali zor mu?
Anne bak.
Çok zor değil mi Ali? Hadi bakalım. Gemi çok büyük çünkü.
Anne.
Bakalım gemiye. Uf. Oradan inebiliyor musun çıkıp da gemiye Ali?
Yok.
Orada inme yeri var mı? Sen çık oraya bakayım nereden iniliyormuş bundan. Çık oradan. Çık, ben gemiden bakayım. Sen bana bu camdan bak. Geminin camına gel. Hadi. Ali neredesin? Aa, burada camı var. Ama atma oradan bir şey. Ama atılmaz oğlum onlar. Atılmaz. Ali neredesin?
Ali, oğlum sen yüksek bir yerden mi atlıyorsun? Orası çok yüksek ama. Ali sen bir de bu ağa tırmanıyorsun galiba Spiderman Ali.
Hiç de korkmuyorum.
Ama Ali bu çok yüksek bir ağ. Oo, gökyüzüne kadar çıkan bir ağ var burada Ali. Ali? Ali sen nasıl tırmanıyorsun buna maymun gibi? Ama çok yüksek bir ağ Ali bu. Eyvah. Ali çok yükseğe çıktı. Şimdi buradan nasıl ineceksin Ali sen? Ali gökyüzüne çıktın. Bak orası gökyüzü. Aa Ali. Tamam gökyüzünden şimdi aşağı inmeye başla bak. Ali bu taraftan inebilir misin? Arka tarafa dön. Bu taraftan inebilir misin?
Bak nasıl yap.
Ama çok dikkatli inmen lazım Ali. Çok yüksektesin çünkü. Nasıl ineceksin? Eyvah eyvah eyvah. Dur bakayım Ali çok yavaş in oğlum tamam mı? Seni kurtarmamı ister misin Ali?
Yok.
Kurtarayım seni. Uf Ali. Sen nasıl tırmandın ve iniyorsun oradan aşağı? İnanamıyorum sana Ali. Aa. Ali parkın en yüksek ağlarına tırmandı. Çok yüksek bir parkurdu ve başardı. Bakayım Ali bak bak. Uf, gökyüzüne kadar çıkıyordu bu parkur değil mi Ali? Ali peki buna çıkabiliyor musun? Buna çıkabiliyor musun? Buraya çıkabiliyor musun Ali? Evet bu da bir gemi, bu sandal. Korsanların sandalı mı acaba Ali bu? Galiba bu korsan sandalı olsa gerek değil mi Ali? Çok dikkat et tamam mı? Burada bir tuzak var Ali bak. Burası bir tuzak. Bunun içine yaramaz çocuklar düşüyor olabilirler bence. Tuzak koymuşlar buraya değil mi Ali? Evet. Sen sakın o tuzağa düşme tamam mı? Korsanlar tuzak kurmuş çocuklara. Evet kaçmalısın oradan bence de. Çünkü sen oradan geçemezsin. Tamam mı? Bak buradan tırmanabiliyorsun galiba. İn oradan. İn in evet evet in.
Ben kime ne yapacağım?
Ne yapacak ne yapacak? Aa buradan. Bu ne oluyor acaba? Aman dikkat. Aa denge aleti. Ali sen ne yapıyorsun? Aa Ali komando musun sen? Ali asker olmuş.
Oy.
Anne! Ay!
Ali ne yapıyorsun sen? Denge, dengeni mi sağlıyorsun onda? Aferin sana Ali. Evet Ali'ye bak. Sürüne sürüne. Evet Ali bir solucan mı, yılan mı, komando mu? Ama Ali. Ama Ali. Tekrardan çık, çık bakayım tekrardan. Sana inanamıyorum Ali ya.
Bak.
Of. Bu Ali çok başarılı bu konuda. Denge konusunda. Of tamam ama, ama kafanı çarpabilirsin. Ali şuradan çıkabiliyor musun? Şunlardan. Evet, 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 evet. Bravo Ali'ye. Ali sen ne yapıyorsun oğlum? Dikkat. Hoppa. Nasıl çıkıyorsun öyle ya? Buradan da mı inebiliyorsun yoksa? Evet, şimdi geri geri. Ama çok dikkatli olman lazım, tamam mı? Dengeni iyi sağla. Bravo Ali'ye. Ali şimdi şunun içine girebilir misin o salıncağın içine? Aa, ya da ya da Ali bak. Ama bu senin için çok zor olmalı. Ali bundan ne yapıyorlar bundan? Bundan ne yapıyorlar acaba? Ama bu büyük abiler için değil mi? Çünkü senin yukarıya yetmez. Değil mi Ali? Büyükler için o değil mi Ali? Oğlum sen ondan yukarı kadar çıkamazsın ama bak bu büyükler için yüksek bence. Çok zor. Ama Ali. Ali sen ne yapıyorsun oğlum?
Ben de düşeceğim.
Düşersin değil mi bundan? Da çıkabilir misin?
Açıyorum. Açıyorum.
Atla bakayım.
Üç, iki, bir.
Oley! O yüksekti değil mi Ali? Ona çıkamazsın değil mi oğlum? Evet, o kadar da değil yani değil mi Ali? Evet, o senin için biraz tehlikeli olabilir. Bir daha mı deneyeceksin?
Evet.
Bu sefer başarabilir misin acaba?
Ya.
Hadi bakalım. Evet, o çok zor. Ali o çok zor ama oğlum ya. Onu başaramazsın. Çok zor.
Evet.
Evet, evet. Bence de evet.
Bir kabiye yapayım bunu.
Nasıl?
Bir kabiye.
Büyük abiler mi yapar onu? Ama sen küçük çocuk olduğun için yapamazsın bence. Sen üç yaşındasın. Evet. Of Ali. Biraz yavaş git oğlum. Dengeni sağla.
Açıyorum.
Çok yükseğe çıktın. Yukarı kadar çıkabilir misin oraya kadar?
Açıyorum.
Azıcık daha çık.
Ya.
Oraya kadar çıkabildin mi sen bugüne kadar?
Anne ya.
İyi tamam hadi atla.
Aç. Çok ışık ama.
Evet çok yüksek değil mi?
Şey.
Atlayabilir misin o kadar yüksekten?
Şey.
Sayayım mı? Ben mi sayayım? Birden yukarı mı sayayım yoksa üçten aşağı mı sayayım?
Işın aşağı.
Tamam üçten aşağı sayıyorum. Üç, iki, bir, atla.
Ali. Ali yere atladı ve başardı.
Anne.
Şimdi biraz daha yukarı tırmanabilir misin onda?
Yok. Bilmiyorum.
Hadi bir son dene ama bu son, tamam mı? Bu parkurun son parkurumuz, tamam mı Ali?
Yok. Yok.
Ama sen hep atlıyorsun, sonra ayağına bir şey olur, eline bir şey olur.
Yani.
Yaralanabilirsin. Biraz yükseklerden atlıyorsun ama.
Elbiseme.
Bir şey olmaz mı? Hadi bakalım son ama, tamam mı? Bu son.
Yok.
Tırmanacak mısın, atlayacak mısın?
Açacağım.
Atlamayı mı çok seviyorsun?
Evet.
Neden?
Çünkü öyle.
Öyle.
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Yavaş yavaş. Ama çok yavaş. Çok yavaş. Evet.
Hadi sen.
Geri geri mi, ileri mi?
Hadi.
İleri. Bu sefer ileri sarıyorum, tamam mı? Bir, iki, üç.
Sen yapamazsın.
Hadi atla.
Üç, iki, bir.
Hoppa. Bugünlük bu kadar yeter Ali, tamam mı?
Yok.
Bitti.
Yok.